Uzun seneler kaldı orada. Efendim, bir kız tek başına nasıl gider dediler. Benim kızım gider dedim. Gitti ve gittiği gibi tertemiz döndü.
Ya, değil mi efendim?
Ya.
<laughs> Tabii.
Bizim ailede her şeyden önce namus gelir. Namus birinci plandadır efendim.
Hmm, tabii.
Benim kızımın belden yukarısını güneş görmemiştir daha. Eline erkek eli değmemiştir efendim. Ya. Mektebini de birincilikle bitirdi ya.
Bulduğunu niye söylemedin?
Sussana be.
Efendim, övünmek gibi olmasın, kızımla gurur duyarım ben.
Bir şey.
Bakın yani, bakın çarşafsız gezmez, bırakmam.
Müsaade ederseniz babacığım, biraz hava almak istiyorum.
Müsaade ne demek kızım, tabii. Ee, ben sizi götüreyim efendim. E, buyurun.
İftihar ediyorum kızımla, iftihar ediyorum. Bu zamanda böyle kız bulunmaz efendim, katiyen bulunmaz.
Aa, ne iyi ettik çıktık.
Ya.
Ee,
Ay.
şey. Güzelleşmişsin Zeynep.
Aman bu elbiseyle tıpkı kargalara benziyorum, baksana.
Hadi boş ver elbiseyi sen. İçeridekine bak, içeridekine. Nal kutusu.
Zeynep! Zeynep! Zeynep kızım! Gel de bize Avrupa'yı anlat kızım, hadi.
Hadi.
Efendim, benim kızım tek başına Avrupa'da uzun yıllar kaldı. Fakat namusundan hiçbir şey kaybetmedi. Bunu... Ah, O ne? Olamaz. El ele tutuşmak ha! Hem de benim evimde olamaz. İstemiyorum böyle. Ben hayatta kaldığım sürece böyle şeyler istemiyorum bu evde. Tamam mı günahkar? Çabuk git abdest al. Sana gelince Orhan Efendi, bu meseleyi konuşacağız seninle. Benim evimde kızımın elini tutarsın ha, utanmaz herif! Ahlaksızlar! Bütün bunların hesabını birer birer soracağım senden, anlaşıldı mı? Hı? Bu evde böyle şeyler istemem. Bir erkek eli masum bir bakirenin eline değecek ha! Bak bak bak, bizim örf ve adetlerimizi unutmuş.
Şey,
Aklını başına toplayıncaya kadar ablasının yanına Şile'ye göndereceğim onu.
sinirlenme. Ama,
Bugünden tezi yok, anlaşıldı mı? Şile'ye gideceksin. Aması maması yok.
aman Becüm.
Bak, araba dışarıda bekliyor. Hemen valizini topla, pılını pırtını doldur valizine, doğru Şile'ye ablanın yanına. Otelde hapissin, belki aklın başına gelir o zaman. Anlaşıldı mı? Rezalet bu. Bir erkekle benim evimde el ele tutuşmak ha, yürü!
Marş marş! Yürü!